Hadi gelin Avustralya'nın ortasındaki bu gizemli üssün sırlarına bakalım. Avustralya çölünün tam ortasındayız. Aslında her şey gözümüzün önünde saklanıyor. Burada gökyüzüne bakan tam 38 dev anten var. Yani devasa bir dinleme istasyonu.
Peki ne yapıyor bu antenler? Binlerce kilometre ötedeki savaşları dinliyor.
Peki bu gizemli yerin adı ne ve asıl amacı ne?
Burası Pine Gap. ABD ve Avustralya'nın ortak kullandığı dev bir gözetleme tesisi.
Ve uydu görüntüleri gösteriyor ki üs son 10 yılda sürekli daha da büyümüş.
Peki, bu dev kulaklar yakaladığı sinyalleri nasıl askeri hedeflere dönüştürüyor? Böylesine güçlü ve gizli bir operasyonun arkasında kim var dersiniz? İşte cevap. Beş Göz adı verilen çok gizli bir istihbarat ittifakı.
Bu 5 ülke kendi aralarında sürekli, yani 7/24 çok büyük miktarda istihbarat paylaşıyor. Güvenlik ve gizlilik o kadar sıkı ki gelin işe alım şartlarına bakalım. Düşünün, tesisatçı olmak için bile ABD vatandaşı olmanız ve yalan makinesinden geçmeniz şart.
Kısa süre önce eski bir çalışan üssün faaliyetleriyle ilgili şok edici bir iddia ortaya attı.
İddiasına göre tesis Gazze ve çevresini izleyip İsrail'e istihbarat sağlıyor. Yani bu durum üssü pasif bir dinleyiciden savaşın aktif bir katılımcısına dönüştürüyor.
Peki bu kadar gizlilik varken personeli izlemek mümkün mü? Araştırmacılar ilginç bir yol denedi. Daha önce başka gizli üsleri ifşa etmiş olan popüler fitness uygulamasını kullandılar.
Ama sonuç şaşırtıcıydı. Pine Gap'te hiçbir insan aktivitesi yoktu. Tam bir dijital boşluk. Anlaşılan o ki tüm bölge dijital olarak sterilize edilmiş. Bu inanılmaz bir disiplin.
Gizemi daha da artıran şey, üsse inen kimliği belirsiz, transponderı kapalı uçaklar. Bütün bunlar bizi tek ve çok kritik bir soruya getiriyor. Dünyanın öbür ucundaki bu görünmez üsler, savaşların kaderini gerçekte nasıl değiştiriyor?